Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak bayramda bu hizmetin verilmesi gerçekten büyük bir hizmet. Çünkü bu şekilde insanlar hem hayvanları çok hijyen ortamda, veteriner kontrolünde kesmekte ve genel manada düzenli bir şekilde etlerini alıp evlerine gitmektedir. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz bu hizmetinden dolayı.
Güzel bir muamele, hani güzel. Bak şuralarda rahat rahat kesiyor, temiz temiz kesiyor. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Mehmet Öntürk'ten Allah razı olsun.
Başkanımızı tebrik ediyoruz. Böyle güzel bir ortamda halkımızın ibadetini yapabilmesi adına güzel bir tesis açılmış. Hijyen çok önemli biliyorsunuz bayramlarda. Var olan kanlı görüntülerin ortaya çıkmaması, ibadetin düzgün bir şekilde gerçekleşmesi ve Allah'ın takdirini kazanmamız bu konuda çok önemli. Başkanımıza teşekkür ediyoruz böyle bir güzel bir hizmet verdiği için. İçeride insanlar koyunlarını kestikten sonra, kurbanlarını kestikten sonra poşet de veriyorlar. Tam takım bir şekilde. Sizlerin nezdinde başkanımızın da Kurban Bayramı'nı kutlayıp tüm Hataylı hemşehrilerin bayramını kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum.
Hizmetinizden çok memnunuz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz böyle bir ortam sağladığı için, temiz, hijyenik. Herkesin de bayramını kutluyorum. Bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederim.